Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tüm ölmüşlerimizin ruhu için, tüm şehitlerimizin ruhu için, tüm ülkücü şehitlerimizin ruhu için, tüm depremzede şehitlerimizin, bu geniş ailenin de ölmüşlerinin ruhları için, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aziz ruhu için, rızaların en güzel Allah rızası için El Fatiha.
Duygularıma hakim olmaya çalışıyorum. Ve sizlere klasik Cihat Öztürk selamıyla selamlamak istiyorum. Kıymetli dostlarım, kıymetli gönüldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık. Boşuna çekilmemiş bunca acılar. Bu muhteşem tablo, bu salondaki coşku gösteriyor ki biz bu mücadeleyi boşuna vermemişiz. Bu sevgi tohumları filizlenmiş, büyümüş, çiçekler açmış. Şimdi de davetimize icabet ettiniz, bu salonu şereflendirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olunuz, var olunuz. Bu salonda kimler var? Önce onu söyleyeyim. Ee, tabii ki e, partimizi temsil eden kıymetli il başkan yardımcılarımız, yardımcımız olmak, e, başta olmak üzere yöneticilerimiz, divan üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, e, üyelerimiz olmak üzere birçok e, insan bu salonu şereflendirdi. E, bir özel misafirim daha var, onu anons etmeden geçemeyeceğim. <laughs> Bizim üniversite yıllarımızın efsane bakanlarından, biz tabii Aydın Denizli e, yakın olduğumuz için e, Denizlileri de kendi hemşerimiz gibi görürdük. O dönemin on yedi, on sekizinci, on dokuzuncu dönem Denizli Milletvekilliğini üç dönem yapmış ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı görevini yürütmüş Sayın Muzaffer Arıcı aramızda. Kendisini takdim etmek istiyorum. Aynı siyasi partide olmamız şart değil. Aynı gönül dünyamızda olmamız yeterli. Birbirimize inanmamız, birbirimize destek olmamız çok kıymetli. Ben şimdi saymaya başlarsam hepsini sayamayacağımı düşünüp mahcup olmak endişesiyle o siyasi partilerin, bizimle aynı siyasi noktada olmayan siyasi partilerin temsilcilerine de bir hoş geldin demek istiyorum. Bizleri çok mutlu ettiler.
Yola çıktığımız andan beri bir şeye inandık. O da şu: biz dostluğa, insanlığa, gönül gönüle olmaya büyük anlam atfediyoruz. Bugün salonun bu muhteşem hali de bu önemin e, karşılıksız kalmadığının bir göstergesi bizce. E, bu yolculuğumuzda bize eşlik eden, bize nezaret eden insanları davet etmiştik biz. Onlar da bizi kırmadılar. Çok uzaklardan gelenler var. Yani ayrımcılık gibi olmasın ama bir hanımefendi, Emine Hanım, Emine Saygı Hanım, İzmir'den benim için çıktı geldi bu açıklamama destek olmak için. Minibüslerle geldi, otobüslerle geldi, koştura koştura geldi. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Kendisine özel olarak teşekkür etmek istedim. Çünkü bu işler bir sevgi işi, bir inanç işi. Birisine güvenirsiniz, birisine inanırsınız, onun yanında durmak istersiniz. Biz bizim yanımızda bu kadar kuvvetle duran bu dostlarımızla birlikte bu yolculuğu yürüyeceğiz ve inanıyorum ki başaracağız. Hangi işimiz kolay oldu ki? Kaderimiz, alın yazımız hep yokuşlarda susamak oldu. Ama bu zorlukları azmimizle, arkadaşlarımızın dostluğuyla, yakınlığıyla hep aşmasını bildik.
Başkanım, geldiğin yeri unutma.
Asla, asla. Kıymetli dostum güzel bir yere temas etti. Yani şunu söylemek istiyorum. Talip olduğumuz şeyi ifade etmek istiyorum. O da şu. Bizler sizin aranızdan, içinizden çıkıp çok önemli bir göreve talip olan insanlarız. Bu görev sizin vekilliğiniz. Tabii ben avukatım aynı zamanda. Vekilliğin ne olduğunu biliyorum. Yani sizin temsilciliğinize adayız. Aslında sizin emanetinizi yüklenmeye adayız. Ee, dolayısıyla ben hepinizin arasında olmuş, çayını kahvesini içmiş, dertleriyle dertlenmiş, mutluluğuyla mutlu olmuş bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak bundan sonra da size söz veriyorum. Aynı irademi devam ettireceğim. Ee, sizin aranızda olmaya, sizinle birlikte olmaya, eğer bu görev bize nasip olursa sizin temsilciniz olmaya devam edeceğim. Bu konuda söz veriyorum, bunu bilmenizi istiyorum. Sizin sesiniz olmaya, sizin nefesiniz olmaya, sizin yüreğiniz olmaya talibim. Bunu herhalde kalpten hissettirebilmişimdir. Evet, Bozdoğanlıyım ama yirmi beş yıldır Nazilli'de ikamet ediyorum.
Ee, bu bölgeyi iyi tanıdığımı düşünüyorum. Bu bölgenin sorunlarına, e, özelliklerine vakıf olduğumu düşünüyorum. En kıymetli varlıklarım olan iki kişiyi huzurunuza davet edeceğim. Ve onlardan hayır dualarını, rızalarını ve helalliklerini isteyeceğim. Onlar benim annem ve babam. Ben rica ediyorum annem ve babamı buraya davet ediyorum. Ben onların rızasını helalliğini almak istiyorum. Ve aklıma, dilime dokunan, do-, dolanan bu şiirle sizlere veda etmek istiyorum. Allah yolumuzu, bahtımızı açık eylesin, yar ve yardımcımız olsun. Bir selden geçtiğinin şiirinin iki mısrasıyla veda ediyorum. Lavlar saçan bir volkan, ne susmuş ne sönmüşüm, ben bir iman uğruna çılgınlara dönmüşüm.
Gibi millet, vakit bizi çağırıyor. Emir baş göz üstüne, günler geçer inan, gelin bayrak üstüne. Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne, günler geçer inan, gelin bayrak üstüne.